Son 2, 3, 4. Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Dur dur dur, bir şey eksik.
Efe.
Efe eksik, Efe!
Efe üstünü değiştiriyor. Tamam, üstünü değiştirsin gelsin. <laughs> O da kapıdan bakıyor yavrum. Evet, bugün turuncu renkte ne varsa
Tüm turun başlık neydi? Dur, şöyle ilk önce ben videoları bulurken ilk önce başlığı bulup sonra videoyu çekiyorum arkadaşlar.
tek renk.
Kafama yatıyor çünkü. Yok, tek renk değil, şöyle.
Ha.
Tüm turuncuları, yok turuncu her şeyi bütün turuncuları birleştirip yedik. Nasıl Efe?
Güzel.
İlker?
Güzel.
Bütün turuncuları birleştirip yedik.
Bütün tüm turuncuları birleştirdik.
Tüm turuncuları birleştirip yedik.
Evet.
Neyse siz zaten şimdi görüyorsunuz da biz boşa konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere hemen attın ağzına bir taneyi.
Yani. Neylerimiz var?
<laughs> Hamiş. Nelerimiz var şöyle gösterelim.
Kayısı.
Kayısı kurumuz. Şöyle bir adet çiziviçimiz var.
İlle bunu bir yere sıkıştıracak ama o kadar seviyor.
Ondan sonra cheddar peynir.
Turuncu cheddar'ımız var.
Ondan sonra portakallı eticinin portakallısı işte.
Bisküvi.
Cheetos, bu da turuncu. Ondan sonra Doritos'un turuncusu. Bir de Doritos'un böyle bir turuncusu var. Ondan sonra şu herkesin sevdiği şu var ya, efsane bir şey ya. Dünyanın en ucuzu ama en lezzetli cipsi dediklerinde kesin aklıma bu geliyor.
Anne.
He canım. Efe de turuncu oldu.
Efe de turuncu giymiş.
Bakın. Bir de karışımımıza Efe'yi ekleyeceğiz. Efe'yi de yiyeceğiz arkadaşlar.
Bu arada bunu sevmeyen var mı ya?
Anne.
He.
Yaklaştırsana İlker.
Ben de benziyorum.
Şunu sevmeyen, İlker bunu seviyor musun?
Anne anne.
Ben en sevdiğim kuru yemiş abi.
Abi bunu sevmeyen var mı?
Gerçekten mi?
Vallahi.
Dünyanın en ucuz ama en lezzetli kuru yemişi. Şimdi turuncu deyince akla tabii ki de portakal da geliyor.
Buna gerek yok.
Turuncu deyince bir de markete gittim. Turuncu ne varsa hepsini aldım arkadaşlar. Bu da daha öncesinde şey yapmıştık.
İlginç meyveleri denedik.
İlginç meyveleri denedik videomuzda vardı. Kumkattı değil mi bunun ismi?
Evet, kumkat.
Bu nasıl yeniyordu aşkım?
Bu da soyuluyor işte, küçücük mandalina gibi bir şey.
Yok ya, bu kabuğuyla yeniyordu galiba.
Yok ya, biz bunu kabuğuyla yiyoruz.
Bir bakayım anne tadına.
Olur mu ya? Kabuğuyla yeniyordu ya.
Kabuğu da yenilebiliyor istersen.
Anne tadına.
Bak bak.
Yani kabuğuyla da yiyorsun, doğru doğru.
<laughs>
İstersen.
Bir yıkasaydın bari madem ki kabuğuyla. <laughs>
Bu limon gibi ya. Turuncu deyince tabii ki havuç da geliyor aklımıza.
Al.
Mandalina da geliyor aklımıza. Ve turuncu denince
Evet.
Çok ekşi.
Trabzon hurması da geliyor aklımıza.
Ezilmiş, ezilmiş.
Yok, adama söyledim ben bunu. Dedi ki bu en olgunları
Olgununu verdi.
Bu çok ekşi.
dedi.
Tamam, ezilmiş.
Evet.
Evet, başka bu kadar mı?
Evet şimdi yeter aşkım, daha ne olacak?
Tamam.
Bu arada bunu bir konsept haline getirmeyi düşünüyoruz.
Tamam.
Mesela bu tüm turuncuları birleştirip yedik ya. Farklı bir renk de yapabilirsiniz. Tüm mavi dediği zaman mavi ne olabilir ki mesela?
Mavi olmaz. Sarı olur, yeşil olur.
Yani tüm sarıları, tüm yeşilleri alta yazabilirsiniz arkadaşlar.
Kırmızılar olur.
Tüm bilmem neyi birleştirip yiyeceğiz. İlla ki bir şey buluruz.
Sen yersin eğer öyle çok ilginç bir şey olursa.
Hepsinden şimdi öyle bir şey yapacağız ki aşkım. Hepsinden eşit gram yapıp ondan sonra da robota koyacağız, çekeceğiz, yiyeceğiz.
Peki o zaman başlayalım o zaman.
Hepsinden 20'şer gram koyalım mı?
20'şer gram. Bir dakika. 13 parça şeyimiz var aşkım. O zaman 260 gram.
Tamam, 250 gram yapacağız.
Ha tamam.
Tamam, hepsinden 20'şer gram. Hadi.
Şimdi o zaman aşkım sen bunları tart. Bir dakika, ben şuradan bir tartıya çıkarayım.
Çıkar anneciğim.
Efe'nin çoraplarını çeker misin?
Efe çoraplarını üstüne çıkarmayı çok seviyor.
Tam babasının oğlu değil mi?
<laughs>
<laughs> Bu çoraplarını eşofmanın üstüne çıkartma hastalığı da İlker'den geçti. Bebeğe miras bıraktın bu hastalığı.
<laughs>
Evet, şimdi hepsinden.
Tamam. Evet. Şimdi aşkım o zaman sen bunları tartmaya başla. Ben de yıkanması gerekenleri yıkayayım.
Bunu peki şeyle mi koyacağız?
Kabuğuyla mı?
Bence kabuğunu koymayalım ya.
Bence de koymam. Mandalina portakalı da soyacağız.
Koyalım mı İlker?
Bence koyun abi.
Koyalım.
Koyalım mı?
Bu böyle mi yeniyor?
Hı hı. Ben öyle duydum.
Öyle duyduysan bir tanesini bir yıkayıp İlker'in ağzına versene, bir yıkasın.
Zaten karışacağı için hani.
Tamam.
Yesin onu.
Ha, evet.
Yesin bakalım. <laughs>
Oo.
Çok ekşi değil mi?
Ekşi.
Hmm.
O zaman şimdi bir saniye tartalım.
Yıkayıp koyalım onu.
Patladı ağzımda.
Tamam, 1-2 gramdan bir şey olmaz ya.
23 gram.
Tamam, o ikisini koy.
Tamam. Bunu yıkayayım.
Yıka. Tamam.
Ondan sonra cuma.
Dur. Koyduklarımızı buraya koyalım o zaman.
Tamam. Şu al bakalım o zaman bunu kapat.
Kapat, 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 kapat.
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar saçma ve ilginç şeyler varsa deniyoruz arkadaşlar. Turuncu sayılır bebeğim. <laughs>
Boya oldu o ya.
Vallahi 20 gram dedim. Bu demek ki hafif yani.
Oo, bu 80 gram.
Bakıyoruz. Evet tamam. Bunları da attık.
Tamam, onu da kapağıyla ver.
Al bakalım. Şimdi kayısı atalım. Yalnız çok ilginç bir karışım olacak bence. Çünkü içinde bisküvi bile var. Düşünsenize ya.
<laughs>
Cheddar var. Ya bir kokoreççi cheddar'a kokoreç koyarsa ama kokoreçi cheddar koyarsa buna niye koymasın?
Oğlum o niye o kadar ağır ya?
Evet. Yok canım bir dakika yanlış
Bilmiyorum.
Ana.
bir şey var. Hayır hayır dur yanlış.
Efe bir yere tıkladı bence.
Bu da tamam.
Bunu da ver.
Bak koyayım anne.
Tamam anneciğim. Sen bisküvi koy bakalım.
Bu arada İlker nasıldı kumkat?
Yani ekşi sevenler için güzel.
Kabuğu da yedin yani değil mi?
Koyayım anne.
Evet.
Şurası 20 olana kadar
Atmadın değil mi sağa sola?
Yok yedim abi.
anneciğim. Orası 20 olana kadar koy bundan anneciğim. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet ben de havuç şey yapayım.
Tamam anne, 20 oldu.
Tamam, onları koy babacığım, at içine.
Aferin sana oğlum. Koy onu. Şunu da aynı şekilde açalım.
Tamam, o bisküvi ver aşkım. Bu tarafa koyayım. Kafamız karışmasın hangisinden koyup koymadığımızı.
Bir saniye. Evet, nasıl bir lezzet çıkacak. Hadi bundan da aynısını yap aşkım. Geçen neleri karıştırmıştık biz aşkım, bisküvileri karıştırmıştık ama çok güzel bir şey çıkmıştı ortaya. Gerçekten bütün bisküvileri karıştırdık.
Tamam, onun ikisi yeterli babacığım.
Hatta ve hatta bir şey değil mi? Şey yaptım. Tatlı yapacaktım. Dedim ki altına ne yapsam? Hani normalde petibör bisküvi falan oluyor ya böyle.
Bir dakika baba,
Ya dedim geçen yaptığımız karışım çok güzeldi aslında.
Yo yo tamam babacığım. 20 gram oldu işte.
Bütün bisküvileri tekrar karıştırıp da pastanın
Tamam koy babacığım.
Tamam, 20 gram.
alt zeminini mi yapsam dedim. Aferin benim yavruma.
Tamam, onların hepsini koy.
Onları da koy anneciğim oraya.
Tamam, şimdi bunları karıştıralım. Diğerini ikinci partide yapalım.
Evet. Tamam bence de.
Oo.
Şimdi bunun içine atmaya devam edelim çünkü şey olsun aşkım. Beraber karışsınlar.
Ha, öyle mi?
Tamam, 20 gram oldu mu bu?
Hı, havuç oldu.
Tamam, bu havucu da atalım o zaman.
Havuç atalım o zaman.
Hı hı.
Havucu da attık. O zaman şimdi şu cheddar'ı koy aşkım. Cheddar'dan 20 gram.
Ama baba daha kilosuna bakmadık.
Yo, annen tarttı babacığım. Şimdi cheddar. Çekilebilecek dünyanın en saçma konseptlerini bulabileceğiniz kanal. Şahangillere hoş geldiniz. <laughs> Evet, cheddar.
Hı.
Bence lezzetli bir şey çıkacak ya. Bence güzel bir şey çıkacak. Şöyle.
Mandalina alayım.
Ben nereni?
Mandalina alalım 20 gram.
Bir tane mandalina 89 gram geldi. Bunu şöyle alalım.
Ortalama olarak 4'e böleceksin yani o zaman.
Ama işte şeyleri, dişleri tam eşit değil. Şöyle bakalım. 26 gram oluyor.
Tamam, ver 26 gram olsun ya. Çok önemli değil. Ver ben onu şöyle şey yapayım.
Cips koyuyoruz arkadaşlar.
Anne cips koyduk.
Yine koyacağız anneciğim. Bu başka bir cips. 19.
Ver ver tamam 19 olsun aşkım.
Evet. Şimdi bir de çitosumuzu koyalım.
Bu cips şeyleri ne kadar şeymiş ya. Bak Cheetos da. Ana alt bildiğin şey oldu ya. Cheetos, abo Cheetos bayağı var ya. Ulan 20 grama ne kadar çıkıyor. Bildiğin hava yiyormuşuz biz ya demek ki.
Ve ne kadar zararlı. Ben de bu arada hurmayı yıkayayım. Şimdi.
Evet şimdi onun ilk önce bir darasını alacağım.
Evet.
Hurmayı da hiç sevmem ya.
Ay ben çok severim. Ay bayılırım.
Ben de çok severim anne.
Evet. Efe de çok sever. 30 oldu çok.
Olsun olsun, tamam tat verir.
Tamam mı? İyi hadi bakalım.
Bundan da 30 olsun.
Tamam.
Son olarak şimdi portakal. Hatta portakalı da koyayım, ondan sonra ikisi de sulu ya.
Ha, portakal var.
Sonra buna aynı şekilde bunu portakal koyalım.
Nam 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 nam.
Tamam, buna portakal koy aşkım. Ve son olarak portakalımızı da koyduktan sonra bakalım tüm turuncuları birleştirip nasıl bir lezzet ortaya çıkacak, çok çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Özgür Efe de çok merak ediyormuş. Biz baba oğul çok merak ederiz değil mi babacığım?
Siz çok meraklısınız.
Evet anne. Anne elini kesme dikkat et.
Tamam.
Aşkım içinden kes kes koy zaten, az bir şey koyacaksın.
Heh, tamam.
Ha, ver.
Tamam.
Evet, son olarak portakalımızı da koyuyoruz ve iyice karıştırdıktan sonra tabağımıza döküp kaşıkla yiyeceğiz. Bakalım nasıl bir lezzet bizi bekliyor.
Efe portakal yemek ister misin anneciğim?
Evet, tamamen hepsi birbirine girmiş. Bir adet tabak alıyorum. Cipsler çok olduğundan dolayı gramaj olarak inanılmaz düşükler. Keşke onları az koysaydık ya.
Çok güzel.
Olduğu gibi cips gibi oldu sanki ama neyse, dur bakalım nasıl bir şey olacak acaba.
Bence de ya.
Kısır gibi oldu.
<laughs>
Bence güzel ya anne tadı.
Şunu da birazcık karıştırsak mı şu? Ama yok ya, gerek yok değil mi?
Hı hı.
Bir de onu kirletmeyelim şimdi.
Bence de. Şöyle iki kaşıkla istersen böyle bir alt üst yap. Çünkü bir kısmı böyle kuru, bir kısmı sulu gibi oldu. En azından birbirine karışsın.
Şey alta çöktüğü için sıvı olan kısım.
Ağırlıkta cips kokusu var. Değil mi?
Evet, koku olarak genelde Doritos'un cipsi ağır basıyor.
Evet.
Evet.
Görüntü olarak muazzam bir şey değil.
Evet. Aşkım aile babası olarak ilk önce senin denemen <laughs> lazım.
Evet, ölmezsem siz devam edersiniz. Şöyle alayım.
Allah korusun yani.
Şöyle.
Allah korusun tabii ki. Bir şey olmaz ama yani ya ne bileyim cheddar peyniri var, cips var.
Evet, şöyle.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Ya!
Aslında güzel.
Ne diyorsun Efe? Baban hiç beğenmedi yavrum.
Çok güzel ya.
Bunların bir araya gelmesiyle bana bir şey olmaz değil mi?
Ne kadar güzel.
Neye benziyor abi? Çok merak ettim valla.
Yok be, abartıyorsun.
İlk ne geliyor aklına yani?
İlk önce var ya cips tadı geliyor.
Aynen.
Cips tadı geliyor. Sonra da turunçgillerin tadı geliyor. Zaten fazlaca olduğu için çeşit olarak.
Efe bayağı sevdi.
Yani kum katıp kabuğuyla attık ya, onun tadı geliyor. Ondan sonra değişik bir şey oldu ya. Bir kaşık benim, sen de dene.
Yenmeyecek bir şey değil ama Görüntü olarak güzel olmadığından dolayı ben yiyeceğim şeyin ilk önce görüntüsüne bakıyorum.
Yani evet şey değil. İçinde zaten lezzetsiz bir şey yok.
Havuç tadı geliyor.
Ben havuç tadını almadım bak.
Ben onu da aldım.
Ha.
Havuç tadı geliyor. Cips tadı geliyor.
Damla sakızına dönüştü sanki ağzımda. Damla sakız tadı gibi böyle.
Değişik bir şey var.
Önce cips sonra şekerli. Çok kötü değil ama.
Şekerli bir tat o hurmadan geliyor. O şekerli tat da var.
Ha.
Şekerli tat havuca geçmiş. Havuç tatlı geliyor. Böyle havuç zaten belli. Kıtır kıtır sadece havuç var burada.
Bir şey değil mi? Gerçekten kötü değil.
Yok kötü değil. Ama ya bir daha yapar mıyım? Yemem.
Tabii ki canım, bu kadar şeyi niye karıştırsın ki? Zaten işin saçmalığı burada zaten. Yani kimse kalkıp da böyle bir şey yapmaz.
İnşallah yapmazlar.
Ama değişik oldu. Ha, midemizde nasıl bir etki bırakır inan hiç bilmiyorum. Çünkü her şey karıştı birbirine.
Bu videoyu yayınlayamıyormuşuz.
Keşke de boş ver, daha yemem.
<laughs>
Evet, bu kadar arkadaşlar. Biz denedik. Tabii ki doğal olarak karışımın sonucunda da yine turuncu bir şey ortaya çıktı.
Allah Allah!
Yani doğal olarak dedim zaten. Şimdi benimle dalga geçme lütfen. İçindeki turunçgillerin şeyle birlikte sayesinde biraz böyle hamurumsu bir kıvamı oldu. Ama dediğimiz gibi cipsin ağırlığı fazla diğerlerine göre.
Acaba bunu fırına koyup böyle bir...
Ay yok, boş ver, hiç fanteziye girmeye gerek yok.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz gerçekten. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. 7-8 senedir sürekli video çekiyoruz. Her çektiğimiz videoyu izliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Daha ne yapın? Gerçekten sizler çok değerlisiniz.
Baba zillerim çalmıyor.
İyi ki varsınız.
1 milyon abone gelirse bütün morlar, kırmızılar, her şeyi karıştıracağız yani.
Değil mi? Başka renkler de yapacağız. Aynen.
Hem aklıma çok iyi fikir geldi.
Evet, bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız da böyle değişik değişik şeyleri karıştıralım.
Bol bol like atın.
Mor karıştıralım, kırmızı karıştıralım, yeşil karıştıralım. Yeşil zaten çok şey var yani. Siz altına devam etmek istiyorsanız rengine de yazın lütfen.
Aa evet, yeşil olabilir.
Hoşçakalın arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Bay bay.